Aha. Oh. Teki godum çıktım adama. Üçüncü kelimiz.
Yine bana bir link atacaklar.
Montak'tan, Predik'ten, Cart'tan, Curt'tan geri kalmadık. Draktörün de hakkını verdik bence.
どんなことでも私を止められない。行こう！あんた、まともじゃない。かもな。
Gençler ekiple yardırma time. Toplanın. Seri. Ekiple yardırmacalı video. Hemen çayınızı kahvenizi hazırlan. Ekranın başına geçin. Helal Yasuo. beş kişi de Montak tayfaya ait ekipten. Tabii ki de loz beklemez. Botta bir şeyler oluyor. Hemen gidip orada.
Öl.
Geliyorsun geliyorsun. Müdahale edeceğim ben orada. Lan ben Karahasat girmiş. Yeni indi fark ettim. <laughs> Rünü değiştirmeyi unutmuşum. Evvelin rünü kalmış.
Bunda iki olduk ya. Flashları yok ikisinin de.
Benim Q'ya ne demeli? Q'yu görmediniz. Elim predik atmaya alışmış. Hiç durmadan predik deneyesi geliyor. Yanlışlıkla Karahasat girdim. Rakibi katlettik. Hadi Yasuo. T M bir şey yok mu? Aha. Mecbur flash atacağını orada. Öylesiye gittim oraya uğraştım da.
Ne range ya?
Hem de bir smite atabilsem. Ulan gel bura. W, W <laughs> geldi, enerjisizlikten atamadım W. Vallahi bak. Gidelim redimizi alalım. Neyse iyi oldu Yasuo fed, fed oldu Yasuo. Karahasat iki tane alabilmişiz. Rün de Evelynn rünü ilginç bir şekilde. Demin Evelynn oynadıydım öyle kalmış. Aha tapta Karahasat var.
Çirkine gitti benim.
Felaket vurdum lan. Kestik bunu. Nice. Karahasat'ımı alalım şuradan. Amaç Karahasat almaktı. İttirem de kanka dive atak buna.
Çok güzel be. Sağlam kill aldık. üç tane uzun kılıcı alınca Rumble attığımız hasarı gördünüz değil mi? Adama çat çut çat çut vurdum. Kestik, tapa geçsek bir tane kill alırız çünkü adamın flash'ı yok. Base atalım, itemimizi alalım, uğraşmaya gerek yok. Bota mota gideriz sonra.
Bunları. Ha Rambo.
Aha benim Blue'ya çöküyor it. Yakaladılar. Benim Blue'ya çökerken yakalandı, kendi redinden olacak şimdi, haberi yok.
Al al sen al. Oldu.
Onun redine çökeceğim. Bir de kendini keseriz gelirse.
Sen de benim gibi.
Bunu kestim ben. Midi Blue'muş adam. Şunlara bir help lazım, help.
altıyı bekleyelim ya. Alamayız. Bitkinliği yok. Bir de bitkinlik attı.
Geliyorum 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 Kemal.
Her şeylerini attı adamlar ya. Kes kanka şu itleri.
Sen ne var? Şurada şurada.
Ha, gördüm onu.
Bunu kes. Tak.
<laughs> Allah Allah. Damage yetmiyor.
Saldım baktım yaylana yaylana kaçıyor, kesen bari dedim. Bir traktör leakingimiz yok mu bir? Bir traktör leakingimiz yok mu acaba? Traktör çıkıp da. Full clear atacağım. Şuraları falan temizleyeyim komple. Yoksa bu çalar it gelir de. Bir traktör leakingimiz var bence. Özlenmiştir yani. Traktör leaking'i çekip yargı izbek yapacağız. Şu adama bir dekme atan da öyle giden olmazsa. Adama bir dekmecik atıvıran da. Tak. Çok güzel. Gider ayak hani gold'umuzu arttıralım. Base'e zaten gidiyoruz. Gold'u arttıralım dedim. Şuradan bir base'i koyalım. Traktörü çeken hemen oradan giden de ben. Uyarı diye diye geldi daha. Yanarak. Evet. Traktör leaking. Yıllar oldu. Özlendi. Aylardır oynamaz.
Tamam geldim.
Bota gideceğin. Hiçbir şeyleri yok.
Dur dur. Atma ulti. Atma atma gel.
Geldim.
A elim kaydı.
Çok güzel.
Süper.
Özlenen itemi çıktım.
O ne lan?
O sonra bak, o sonra. Yamulttuk. Q'yu tutturduğun adam ölüyor baba. İşte bu bizim özlediğimiz leaking. Gelirlerse bir tane keser daha. Geliyorum.
Geldim. Ya şaka mı ya? Damage yetmiyor. Bir de öldüm. Hangi kuleye?
<laughs> İyi kuleyi öldün. Ama neyse. Q Q düze gene keserim ben bu ite. Orman, ormanım duruyor aslında ama. Özlenen damage. Q Q düz E'ye kill alıyoruz.
Açtığı vadiye
Hemen şuradan gidelim. Blue'mu filan alalım. Bot side alalım olmazsa. Adam sekiz level kalmış Rumble. Ya başka zaman döner it. Daha Rumble iti. Adamı darlayalım, sinir edelim.
süper.
Totem yok, totem. Totem olaydı. Blue'yu kesip base atacağını hiç uğraşmaya gerek yok. Totem yok, plays yapamaz. Base'i koyalım.
Ama item bir
Şöyle iki de pink ward aldığımızda bu oradan bizden mutlu gideni olmaz base'den. Topa gidip de kill alalım bir de.
Base atmalıydım.
Botta da ejder var ya. Aç gözlüyüm şu an birader, vallahi hiç umurumda değil. Şu adama dekmeyi koydum da yamultmak istiyorum.
Ultisi yok.
<laughs>
Çırpındı köşede.
Duvara yapıştı kaldı kardeşim. Geldim geldim geldim. Güzel. Q'yu tutturamamak da bir taktikti.
Hiçbir şey aldım.
Yani Q'yu önüne atıp adamı geri döndürme taktiği o. Yanlışlıkla Draktar gir şeye girdik, Karahasat girdik, iyi oldu. Dümdüz keserim ben bunu. Ulan kaçma. Kaçıyor adam boy. İyi asistimizi aldık. Flash attık. O kadar adam kaça yazdı boy. Tahsiller oldu bitti kocaman. Çık şunu. Bir A D item al. Şunu sat. İki den, bir tane pink ward al dön. Birine denk getirsek de hasar testi yapsak keşke. on üç levelim, Rumble on level. Gerçi oyunda on üç level ayrı insan yokmuş. Öldük lan. Bu neymiş arkadaş ya? Ryze bizde olsa sütün bile atmaz. Kardeşim otuz saat C C'ye soktu beni. Ben de onu çıkacağım Lee Sin'e ya. Bu neymiş böyle? Haritada milleti göremez. Milleti görsek keseceğiz. Denk gelmeliler. Salak adam sen ne yapıyorsun? Ulan delireceğim lan. Rumble'ye gidelim.
Patır patır kestik adamları. Base yapıştıralım bir bin dokuz yüz gold olmuş. Oradan gidelim. Gecenin götü mü alsak acaba? Yılan dişi diş yapar ya, yılan dişi alalım boş ver sen. Titanlara ikinci video mu? Aha. Oh. Teki godum çıktım adama. Üçüncü kilimiz.
Yine bana bitkinlik atacak bak.
<laughs> Güzel. Montak'tan, Piredik'ten, Cart'tan, Curt'tan geri kalmadık. Draktör'ün de hakkını verdik bence. Ultime iki saniye var. Ah be. Kick atamadım adama. Ah, adamın range'ine giremedim. Evet. Bitirin de gidek diğer adam. Yalnız iyi oldu. Yanlışlıkla level emrine girdik. Bak yan tarafı bile şey. Yaklaşan fırtına carçurt. Meta yapalım bu şeyi. Rünü. Ne vermiş bize? on dört <laughs> saldırı gücüyle on altı saldırı gücü vermiş. Ananı satan ya. Öldük. Yerinde durma herifler. Gelin la da böyle atan. Tek attık buna bir. C C'den. Ah. Kardeşlerimin C C'sinden çıkabilsem katledeceğin ortalığı da. Felaket itemlerimiz var yalnız ha. Botu da itelim. Tek bir yandan gittiğimizde adamlar odaklanıyor. Ne combo yaptırıyor ne bir şey. Ultim var, flash'ım da var, bir şeyler yaparız. Lucian'ı kicklesem yeter herhalde. Lucian bayağı vuruyor.
Daha Camel botta.
Terörist baronu. Terörist stili baron. Ah, Blue'yu aldık, güzel.
Şu anda alabilirim.
Dal dal dal. Gel.
Bir de ben kaldırayım.
Çok güzel. <laughs> Dekmeyi böğrüne vurdum adamın. F F geldi. G G V P videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın beyler. Görüşmek üzere, bay bay.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。